Merhaba değerli büyüklerim. Sayım sürecinde sona yaklaştık. Ben ailemle birlikte sayım formunu doldurdum. Sadece kendi ailemin formlarına değil, komşu ve akrabalarımızın formlarına da yardımcı oldum. Fatma teyzemler, Mehmet amcamlar, Ali dayımlar, hepsinin formlarını birlikte doldurduk. Ben çok sevindim onlara yardımcı olabildiğim için. Biliyorum çoğunuz sayım formlarını doldurdunuz ve gerektiği gibi inanç hanesine Alevi yazdınız. Ama henüz formlarınızı doldurmadıysanız endişelenmeyin. Hala vaktiniz var. Erişim kodunuz gelmediyse www.census.gov.uk adresine giderek kod talep edebilirsiniz. Kodunuz geldiyse ama nasıl dolduracağınızdan emin değilseniz Britanya Alevi Federasyonu'nda, Britanya genelindeki tüm cemevlerinde, birçok yöre derneğinde ve demokratik sivil toplum örgütlerinde sayım için destek masaları kuruldu ve çalışmalarına devam ediyorlar. Bu destek merkezlerine giderek form doldurma konusunda yardım alabilirsiniz. Sayım sürecinin başından beri araştırıp öğrendiklerimi sizlerle paylaşarak, çevremdeki büyüklerime yardımcı olarak sorumluluğumu yerine getirmiş olmanın mutluluğu içindeyim. Bu videomla da sizlere veda ediyorum. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Aleviler vardır, AlevilikHaktir. Aşk ile.